Şöyle motorda bir cold start verelim de sesini duyalım. Evet, duyduğunuz gibi ses canavar. Evet dostlar. Şimdi her şeyi güzelce size açıklayacağım, anlatacağım. Benzinimiz de yine azaldı. Arkadan çıksak çok daha temiz olacak gibi. Evet dostlar, öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Şu an altında gördüğünüz gibi 450 SR var. Yani çok acayip olaylar oldu. Hiç tahmin etmediğim şekilde ben bu motoru satın aldım. Alırken bin tane sıkıntı yaşadık. Aldığımız gün çok sıkıntı yaşadık. Çok güzel bir lastik taktık motora. Hepsinden bahsedeceğim. Şimdi bu videoyu çekerken aslında bu videoyu daha önce çekecektim. Ama İstanbul'dan bu motoru aldığımız videonun editi duruyordu. Onu daha yapmadım. Hatta bu videoyu çekerken de yapmamış olacağım yani. Daha yapmadım çünkü. Motor şu an kaç kilometrede? 800 küsür kilometrede. Lastikler berbat. Zaten kış ayındayız şu an. Hava 10 derece. Şu an sıcak. 10 derece sıcak. Sabahleyin ve akşamleyin 4 dereceye düşüyor. Buz gibi, motor sürülmeyecek seviyede yani ellerim falan donuyor zaten. Zaten bu havalarda lastikler tutmuyor. Bu ne videosu abi? Ben de bilmiyorum. Öyle çıktım dışarıya, dedim video çekesim var. Hiç çekmedim. İlk defa şu motor üzerinde adam akıllı bir video çekiyorum yani. Lastik videosu, motor memnuniyet videosu, ne bileyim nasıl alınmalı. Zam geldi mesela şunlara. Biz aldıktan sonra onunla ilgili konuşalım biraz. Bak baştan söyleyeyim. Motoru aldınız mı abi? Gidin bir tane lastik alın. Şu an ben lastikleri değiştirdim. Alalı bir 8 gün oldu galiba. Lastikler çok kayıyordu. CST lastikler orijinalleri. Bir frene abanıyorsun tamam. Hop hop böyle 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 duruyorsun yani. Abi ben Mitas Sport Force alacaktım. Nereden nereye geldik? Şu anki üstündeki lastik Rosso 4 abi. 25 model Rosso 4 var üzerinde. Ama bunda ben nereden çıktım? Çok şova izlendi bir olay. Şimdi onu da anlatıyorum. Bu arada motoru yeni yıkadık. Balatalar, diskler hep köpük kalmış. Kayıyor. Abi şöyle. Ben önceki motorumda nk250'de Mitas Sport Force Plus kullanıyordum. Gayet memnundum. Virajları güzeldi, gayet iyiydi. Sonra dedim buna geçtik. İşte bunda da Sport Force Plus alırız. Aynı lastikten alırız diyordum. Fiyatı 12.000 lira falan işte. 13.000 lira. Hepsi dahil. Lastik takımı değişimi, balansı dahil. Bursa Buzlas'ta. Sonra dedim Rosso 4 3 bakayım. İşte Rosso Pirelli hep hayali falan böyle. Pirelli Rosso 3 baktık. Kaç? Orijinal ebatı 150'ye 110. 15.000 lira falan fiyat çekti bana. 16.000 lira fiyat çektiler. Dedim 3.000 lira fazla verilir abi. Pirelli olsun. İşte Rosso'muz olsun. Yani olmuşken güzeli olsun. O kadar para vermişiz motora. Onca takside girmişiz, borca girmişiz. Olsun dedim en iyisi. Onu deyince abi bu sefer dedim ki abi ben NK'da lastik büyütmüştüm. 140'tan 150'ye çıkarttım. Bunu da 150'den 160'a çıkartırım. Hem daha kaba gözükür, virajlarda daha güzel olur. Onun fiyatı ne kadar oldu size? Rosso 3'ün 160'a 120 fiyatı 18.000 liraya çıktı. Dedim abi 3.000 lira daha koyarım üstüne, alırım. En babasını alırım, en kralını alırım dedim. Lastikçiye gittim abi. Yok, CF bayisine gittim. Dediler ki bana işte lastiği büyütme, virajlarda patlarsın, kötü olur, kayar mayar. Dedim abi ben siz daha iyi biliyorsunuz, siz dediğiniz olsun. Dedim öyle yapalım, büyütmeyelim, orijinal takalım. Gittim buzdası lastik değiştirmek için. Arkadan bu arada MT-10 geliyor. Yok lan, Tracer geliyormuş. Kim bana niye korna çaldı ki? O ne anasını satayım, Tracer mı çözemedim ben. Neyse. Ondan sonra abi en son ne diyordum? Abi şansımıza Rosso 3'ün 160'a yok. 160'a yok lan. Rosso 3'ün şansımıza orijinal ebatı yok. 2-3 gün sonra geliyor. Dedim kral elinizde ne var? 160 var, 120 var. Dedim onun fiyatı nedir? Dedi ki o da 19.000 lira. Dedim zam mı geldi? Evet zam geldi. Dedim tamam 19.000 lira o olsun. Abi Rosso 3'ün yanında bir baktım Rosso 4 duruyor. Yani rengi zaten bambaşka, çok güzel bir rengi var. Böyle biraz daha asfalt, böyle biraz daha kopya bir rengi var. Hissiyatı çok farklı, böyle çok hoşuma gitti. Ya zaten ben Rosso 4 falan böyle hayalim yani. Yok alamam ben zaten de. Rosso 3'e de 19.000 lira para vereceğim yani. 4 taksit onu alacağım veya 3 taksit. Gittim kendi ustamı aradım. Abi dedim böyle bunu büyüttürmek zarar görür mü? İşte bunu büyütürsem lastik bir ebat büyütse virajlarda patlar mıyım? Sıkıntı yaşar mıyım? Kayar mı? Kayar diye çok diyen oldu. Top speed düşer zaten. Onda bir şeyim yok, derdim yok yani. 6 kilometre, 7 kilometre top speed'i düşecek zaten. Bir sürü sıkıntı yok da virajda bana keyif versin dedim. O dedi sıkıntı yok. Rosso 3, Rosso 4 dedi. Bir nesil büyüğü dedi yani. Rosso 4 dedi abi. Biraz daha teknolojik hali dedi. Bu sene çıkmış galiba o da. Onun fiyatını sordum. Dedi ki 22,5 bin lira. Dedim abi pazarlık yap bana. Bak ben bu fiyatlara çıkmazdım zaten diyorum. Bana bir pazarlık yap. Gönlümüz olsun dedim. Ondan sonra yok kardeşim zaten en düşük fiyat bu. Ama adamlar da haklı çünkü. Piyasada daha ucuz lastik satan bir yer yok. İnternette de yok. Dükkanını görmedim ben. Onlar da iki tane bana sibop kapağı hediye etti. 400 liralık. Demir sibop kapakları sport diye geçiyormuş. 22,5 bin liraya 4 taksitte ön arka Rosso 4 160'a 120 bir ebat büyüttük. Çok güzel oldu. Lastikleri daha yeni yıkadım. Bebek kimse duruyor. Çok güzel duruyor. Yani aşık oldum lastiğe, öyle diyeyim size. Ve lastik hikayemiz böyleydi. İlk izlenim olarak çok güzel tutuyor yeri. Daha rodajda kaç kilometre? 60 kilometre olmuş takalı. Bir 300, 400, 500 herkes farklı bir şey söylüyor da yani ben kafama göre yapacağım rodajını artık. Belli bir rodajı olacak ama şu anda bile çok güzel tutuyor. Çok fark ediyor. Kaydırmıyor motoru. Hissettiriyor yani. Zaten lastik tipleri farklı olduğu için tamamen hissettiriyor. Asfalta nasıl değdiği, kauçuk yapısı vesaire vesaire. Onun için gayet şu an memnunum. Lastik için şu ana kadar diyeceklerim bunlar. İleride belki tecrübe edindikçe, yaza doğru viraj yaptıkça farklı şeyler söyleyebilirim. Ama zaten şu an kıştayız. Çok da video atamıyorum. Çalıştığım için farklı işlere çalışıyorum, okuyorum bir yandan. O yüzden dolayı elimden geldiğince şu videoları atmaya çalışıyorum. Hem keyifli oluyor, güzel oluyor. Hem siz için de iyi oluyor. Önceki İstanbul'a gittiğimiz bir video vardı. Arkadaşa motor aldık, cfmoto. Yine aynı SR'dan aldık, 450 SR. Bir tane aldık. En son gittiğimizde iki tane aldık. Bu iki taneyi yok pardon. Bu bir tane aldığımız arkadaş var ya. İlk aldığımız arkadaş. Onun videosu abi şu an YouTube'da 17.000'de en son, büyük ihtimalle bu videoyu atana kadar 20.000 izlenme olur. Şu an kanalın izlenme rekorunu kırdı yani. Benim en çok izlenen videom 1000 falan da herhalde. 2000'de herhalde. Yani şu an 20.000 oldu neredeyse o video. Beni çok şaşırttınız gençler. Çok teşekkür ediyorum buradan o videoyu izleyenlere, like atanlara çok fazla yorum var. Çok güzel yorumlar var. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum buradan. Bu arada onun dışında yani SR'a geçtik abi. Yok CF böyle şöyle diyenler için Zaten önceden CF kullanıyordum, nk250. Anda da buna geçtik. Gayet memnunum şu ana kadar. Hissiyatı mükemmel. Hiç racing makine kullanmamışım ömrümde bugüne kadar. Hiç binmedim bile yani. Racing'e oturdum sadece. O da 250 SR'da herhalde. Onun oturuş pozisyonu da çok kötü bu arada. Yani ben sevmiyorum, neyse. Onun dışında yani bu motor oturuşu olsun, gidişi olsun, duruşu olsun. Şu an duruş için çok erken biraz demek için ama ön fren çok sağlam, onu diyebilirim yani. Bildiğin ABS olmasa stopya kalkacaksın yani, öyle bir sağlamlıktan. Ama gidişi olsun, sesi zaten ayrı bir güzel. Sesi motoru mükemmel. Yani MT7'ler bile hayran diyeyim size. Önceden bir tecrübem oldu o şekilde. Bir MT7'li bir abimiz vardı. Böyle denk geldik. O dedi hayırlı olsun falan. Motorun sesini duydu zaten, mest oldu yani. Dedi benim motorum niye böyle ses çıkmıyor falan dediler. Ya tabii bununla onu kıyaslamıyorum. Bu ayrı bir şey. Bambaşka bir şey o. Ama gayet güzel yani, ses olarak çok hoş bence. Ama alt devirlerde, nasıl alt devirlerde? 4000 devir ve altında güzel diyebilirim ses olarak yani. 4000 devir, 5000 devire kadar. Böyle 5000 devire kadar zaten yavaş gidiyorsun. Ve egzozda böyle brrrr, bum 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 böyle patlatma sesi var, anladın mı? Egzoz patlatıyor böyle tak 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 patlatıyor mesela. Şu an nasıl dinletebilirim ki size onu? Biraz sonra dinletirim denk gelirse, merak etmeyin. Bak mesela. Şu an mikrofona ne kadar ses geliyor hiç bilmiyorum. Bunu da ayarlamam lazım. Şu egzoz sesini artık şu mikrofona yansıtmam lazım yani. Nasıl yapacağım onu bilmiyorum inan. Azıcık şu vizörü açsam çok rüzgar yapar mı acaba? Dinletmek için diyorum ya. Neyse, çok rüzgar var şu anda. Müsait bir yerde dinletirim o patlatma sesini size de. Şu an daha motora alışma sürecindeyim yani. Çok güzel kullanamıyorum şu anda. Ne viraj yapıyorum zaten, havalar soğuk ya da manevra kabiliyeti açısından. Şu an alıştım biraz daha ama yeterince iyi değilim. Ve abi şunu baştan söylemeliyim ki motor benzini içiyor arkadaşlar. Böyle bir motor almayı düşünüyorsunuz. Benzini emcük diyor. Yani ben diyordum ki biliyorum yani fazla yakar zaten. Veririz parası neyse ona göre yakar yani abi. Sonuçta gideceği kadar yakacak. Gitsin de yaksın diyorduk. Yeter ki gitsin. Böyle ara sıra gaza geliyor insan. Motor daha rodajda lastik 60 kilometrede ama hayvan gibi güven veriyor diyebilirim yani. CST'ye göre. Oy. Yol çok bozuk ya. İnanılmaz bozuk ya.
Bak 5.9'a çıktı. Aniden birdenbire böyle uçtu benzin. Uçtu uçtu. Ama motor abi süper. İnan çok güzel. Yani almak isteyen varsa gelsin bir tur vereyim abi. Alsın gitsin. Ya bunu almasın, başka motor alsın. Ben bunu satmayacağım da. Şu manevrası falan çok rahat yani. Ben daha alışamadığım halde bu şekilde söylüyorum. Oğlum bak şu ekran var ya dostlar, sizin gördüğünüz şu anki şu kadraj açı. Benim harbi diyorum hayalimdi. Yani diyordum işte lan çok güzel olur işte böyle bir açı yakalasak. Şöyle kameram olsa, böyle video çeksem, mikrofonum olsa konuşsam. Şu an ben onları yaşıyorum. Rabbime şükürler olsun. Bir şekilde başardık yani. Bir şekilde bu zamanlara geldik. Vizörü açayım, azıcık ses dinletmeye çalışayım size. Şöyle duyduğunuz sesi zaten kesin de. Alt devirlerde 4000 ve 5000'in altındayken böyle patlatma sesi var egzozda yavaş giderken. Onda sıkıntı yok ama üst devirlere çıktığın zaman yani motorun ince bir sesi var. Cılız, cılız bir sesi var. Sesi fazla mı? Çok fazla değil ama cılız bir sesi var. Kendi rakiplerine kıyasla söylüyorum. O da egzozdan kaynaklı. Egzozu çok büyük, katalizörü küçük ve bu sayede çok güzel patlatıyor ama üst seviyelerde falan sesi kayboluyor. Bunun için de zaten egzoz lazım. Bu her motorda böyle zaten. Yani çoğu motorda böyle, egzoz olmayan çoğu motorda böyle diyeyim. Egzoz lazım ama işte onu da güzelim Türkiye'm, güzelim ülkemde sıkıntı yani. Onu yapmak sıkıntı. Çok istiyorum ben egzoz. Belki bir ara şey yaparım ya. Egzozu sökerim, arka tarafını, susturucu kısmını. Sökülmeleri var. Onu ben beceririm. O şekilde işte mahallede bir turlarım belki bir ara. Ona göre güzel bir video çıkabilir. Belki egzoz takarız. İşte <laughs> arkadaş grubuna bağlı. 3 kişi şu an. 3 tane 450 SR var. Herkes takalım derse ben de takacağım abi. Çıkacağız öyle yola. Nasıl olacak, nasıl bitecek? Zamanında bu yollara az gitmedik. Ezbere bildiğimiz yollar. Şu anda da tıraş olmaya gidiyoruz. Böyle bir bilgi aktarımı olsun anlayana. <laughs> Ama lastik sardı şimdi. Lastik sardı. Neyse dostlar. Bence bugünlük böyle bir video yeter. Azıcık içimi dökmek, konuşmak istedim. Öyle kafamı dağıtayım istedim. Belki bu videoyu hiç kesmem. Direkt ben atarım. Veya kese kese uğraşa uğraşa atacağız artık bir şekilde. Kendinize bakmayı unutmayın. Unutmayın. Yanlış telaffuz videoyu bitirir. Evet dostlar, kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yorum atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın tekrardan. Hoşça kalın.